Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nasıl yatırımsız bir şekilde Dogecoin kazanacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Dogecoin bu sıralarda çok hızlı bir şekilde arttı. Şu anda arkadaşlar otuz yedi kuruş civarında, hatta tam fiyatına bakalım. Evet arkadaşlar, bir Dogecoin şu anda otuz dokuz Türk lirası, yani kırk sıfır nokta kırk kuruşa bedel arkadaşlar şu anda, yani yakın otuz dokuz nokta seksen dokuz kuruş, yani kırk kuruş denilebilir arkadaşlar. Şu anda kırk kuruş. Bildiğiniz üzere Dogecoin e, önceden toplam iki kuruştan elli kuruşa kadar çıktı, hatta daha fazlasına çıktı. O yüzden şu anda en iyi yatırım Dogecoin üzerine, ama sizlere bugün ücretsiz bir şekilde ve yatırımsız bir şekilde nasıl Dogecoin kazanacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi daha fazla laf uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemizin ana sayfasına geldik. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Buraya kayıt olurken bir şifre girmiyorsunuz. Sadece Dogecoin cüzdan adresine gir- girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dogecoin cüzdan adresinizi girdikten sonra başarılı bir şekilde devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde şifre girmiyorsunuz. Şimdi bu Dogecoin adresinizi nereden alacaksınız? Bunlardan göstereyim. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. E, Faucet Pay hesabınızdan. Şöyle söyleyeyim sizlere. E, buradan elli Dogecoin çektiniz. elli Dogecoin'i benim Faucet Pay hesabıma attığınız zaman size Papara'dan, İninal'den veya banka hesabınıza onun değerini atabilirim. Yani şu anda değeri ne kadar? Şu anda değeri arkadaşlar on liranın birazcık üstünde. Tam ben de hesaplayamıyorum. Ama on liranın bayağı bir üstünde. Ben şu anda arkadaşlar ortalama on beş yirmi dakikadır kazım yapıyorum. Ve şu, bu kadar birikti. Şu anda bunun değeri bir kuruş bile değil ama arkadaşlar bunun tabii ki de uzun sürede kazanç olarak düşüneceksiniz. Uzun sürede derken iki ay üç ay gibi değil arkadaşlar. Tabii ki de e, burada referans kasarak da çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Şu an benim hiç referansım yok. Ama referans topladığınız zaman referans linkinizden gelen kişilerden yüzde onluk bir kazanç sağlayabilirsiniz. Nasıl referans kazanacaksınız? Şimdi bunlardan bahsedeyim. Telegram veya Facebook'tan arkadaşlar, veya eğer bir YouTube kanalınız varsa YouTube kanalınızdan da katılabilirsiniz. Yani e, referans kasabilirsiniz. Nasıl kasacaksınız? Facebook'ta internetten para kazanma grupları var. Orada paylaşabilirsiniz. İkinci olarak Telegram'da internetten para kazanma grupları var. Orada paylaşabilirsiniz. Üçüncü olarak ise eğer bir YouTube kanalınız varsa, YouTube kanalınız olmasına gerek yok. Yani iki yüz üç yüz abone olmasına gerek yok. Sıfırdan başlıyorsanız bile Dogecoin etiketli, Dogecoin kazanmak gibi etiketlere girerek, anahtar kelimelere girerek arkadaşlar e, videonuzu izletebilir ve elde eder bir referans kasabilirsiniz arkadaşlar ve referans ücretinden de kazım yapabilirsiniz. Bu videodan sonra arkadaşlar bir tane daha Dogecoin sistemi tanıtacağım. O sistemde daha fazla kazandırıyor. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ama burayı da tabii ki de kullanın. İkisini de ben kullanıyorum şu anda. O diğer videoyu ise, diğer siteyi ise diğer videomda tanıtacağım. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi nasıl yatırım yapacaksınız, nasıl çekeceksiniz? Adresi Faucet Pay hesabınızdan alacaksınız. Hemen Faucet Pay hesabımıza gelelim. Buradan User Dashboard bölümüne bastım arkadaşlar.
Buradan gördüğünüz üzere benim e, ana sayfamı görüyorsunuz. Buradan deposit bölümü var arkadaşlar. Deposit bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Dogecoin adres bölümü var. Buradan bunun üstüne bastığınız zaman kopyalıyor ve buradan girişinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan Dogecoin adresinizi alıp buraya, buradaki girişe yapıştırıyorsunuz ve artık arkadaşlar bir hesabınız olmuş oluyor. Nasıl yatırım yapacaksınız? Yatırım yap bölümüne geliyorsunuz. Buradaki adrese yatırımınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüz Doge'lik bir adres var burada, yani minimum çekim yüz Doge. Buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Yatırımın otomatik olarak kazım gücüne dönüştürülecektir diyor. Ve gördüğünüz üzere en düşük yatırım yüz Doge'dir arkadaşlar. yüz Doge'nin şu anki değeri otuz yedi lira arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda otuz yedi liralık bir değeri var. Önceden sıfır iki kuruşken ortalama olarak iki liraydı diye hatırlıyorum. Ama tabii ki de önceden alanlar, önceden Dogecoin alanlar şu anda parayı vurdu diyebilirim. Ben de şu anda elimde katma değer bir, yani az da olsa bir Dogecoin bulunduruyorum arkadaşlar. Parayı bu hesabımda. Buradan da çıkıyoruz. Kazanç çek bölüm var. Bu adrese kazanç çekmeye e, emin misin diyor. Evet, çek dediğimizde ise minimum elli Doge diyor arkadaşlar. elli Doge'yi kazanmak dediğim üzere zor bir şey değil. Şimdi buradan bir hesap yapalım arkadaşlar. Mesela ben buraya yüz Doge'lik bir yatırım yaptım. yirmi yedi H'lik bir kazanç sağladım. Günde iki Doge, haftada on dört Doge, ayda ise altmış Doge. Yani bir ayda ödeme alabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir ayda ödeme alacağım çok kötü diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu yatırımsız ve e, otomatik bir şekilde yapıyor. Yani burayı açık bırakmanız zorunda değil. Ve arkadaşlar referans kazandığınızı düşünürseniz referansınızdan da yirmi beş H gelecek arkadaşlar sizlere. yirmi beş H'ın iki buçuk H olarak gelecek. Yani bunu on yaptığımız zaman arkadaşlar günlük bir referansınızdan sıfır nokta iki Doge, yani on referansınızın olduğunda günlük iki Doge'de referansınızdan kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde giriş yaptığınız kazım işlemleri ve önemli bilgiler bölümü var arkadaşlar. Buradaki önemli bilgileri tabii ki de okuyabilirsiniz. Burada da referans linkiniz var arkadaşlar dediğim üzere. Evet arkadaşlar, sistem böyleydi. Ben size arkadaşlar ödeme kanıtını çok hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Yani ödeme limitine geldiğim zaman bu videoya elli like geldiği zaman ödeme kanıtını göstereceğim. Ama tabii ki de şöyle var, elli like hızlı bir şekilde gelebilir veya gelmeyebilir. Ama hızlı bir şekilde geldiği zaman ödeme limitine ulaşmadan e, Dogecoin çekemem arkadaşlar. Ama sizlere tabii ki de hızlı bir şekilde yayınlamaya çalışacağım. Eğer ödemeyi erken alırsam ve videosunu çekemezsem ise açıklama kısmında bulunan Telegram grubumuzda ve Telegram kanalımızda paylaşırım arkadaşlar. Oraya da açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.